Evet, herkese yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar. Yine öğleni yaptık. Evi falan toparladım. Mutfağı da toparladım. Bulaşık makinem doluydu, onu yerleştirdim ama birkaç bulaşık lekeli çıkmış. Böyle birkaç gündür de lekeli çıkartıyor. Sebebini anlamadım bir türlü. Daha önce hiç böyle bir şey yapmazdı. Acaba filtresi falan mı kirlendi? Şimdi ona bakacağım. Tuzu falan da bitmiş. Tuzu parlatıcısı. Hem onları doldurayım, hem de içerisini bir temizleyeyim de şurayı bir elden bir geçireyim, ondan sonra yapayım dedim. Çünkü sık sık kahve içiyoruz. Ben kahve yaptığım zaman hemen arkasına siliyorum. Hemen arkasına silmezsem akşamına mutlaka siliyorum ama Kemal yaptığı zaman hiç dokunmuyor. Bakar mısınız? <laughs> Yani şu köpüğün geldiği yer. Burayı yaparken de korkuyorum. Fiş çekeyim. Tamamen kahve oluyor. Orayı temizlediğim zaman kahvenin köpüğü daha da güzel oluyor. Burası tamam. Şurayı da yapalım. Pandemi döneminde almıştım ben. Biliyorsunuz evlere kapandık ya hani 1,5 sene. O zaman böyle evden çıkamıyorsunuz ve sürekli evde de internetten alışveriş hastalığı başladı işte o zamanlar. Hastalığa dönüşmüştü artık. Giyemeyeceğimiz şeyleri bile almıştık. O zaman günlerimize ara vermek zorunda kalmıştık. Hani olur da pandemi biterse, günler başlarsa diye ekip de çok kalabalık olunca bir hazne yetmiyordu yani kahve yaptığınız zaman. O yüzden bu o zaman kampanyadaydı. Tekli fiyatına ikiliyi almıştım ben. İyi ki de öyle yapmışım. Geçen annemler geldikten sonra şu bir şey oldu. Böyle çalışmadı. Dedim hadi diğeriyle idare ederiz. Meğerse temassızlık varmış. Yani şöyle çevirdiğiniz zaman direkt çalışıyor. Eğer sizde de öyle bir problem varsa mutlaka oynatın. Şöyle temassızlığı vardır.
O yüzden yapıyordur diye düşünüyorum. Şimdi bulaşık makinesine geçelim. Bir filtresini yıkayayım. Açtığımda şok oldum. Görüntüye bak, hiç böyle görmemiştim. Bakın. Bunu da gördük. Şuraya bakın. Tuzu bitmiş, parlatıcısı bitmiş. Onları doldurdum. Dedim bir de filtresini temizleyeyim. İyi ki çıkartmışım yani. Suyumu fark ettiniz mi? Allah'ım. Yani önceden izleyenler mutlaka görmüşlerdir. Suyum bu şekilde akıyordu. Soğuk suyum hiç akmıyordu. Soğuk su tarafım hiç akmıyordu. Sıcak su tarafımda şu hızda akıyordu. Artık banyo yaparken falan banyoda sıcak su gelmiyordu. Kombi çalıştırmıyordu yani akan su, öyle söyleyeyim. Kombici usta bulmuş Kemal. Hatta demiş soğuk suyumuz da akmıyor, yapabilir misin? Yaparım demiş. Usta geldi. Kombiyi yaptı. Sıcak suyumuz az akıyordu. Kireçten dolayı kombide tıkanıklık oluşmuş. Yani sıcak su borusu bayağı kireçlenmiş. O yüzden su akmıyormuştu. Bu musluğu biz sökemiyorduk aşağıdan. Bunu söktü, tamamen açtı. İnanır mısınız böyle öbek öbek kireçler döküldü. Diğer musluklar da aynı şekilde. Banyo yaparken işkence çekiyorduk. O kadar az akıyordu ki. O da düzeldi. Sağ olsun geldi, halletti. Şimdi bulaşık makinesinin içerisinde bir temizleyeyim.
Bu da çıkıyor mu acaba diye baktım ama çıkmıyor. Şimdi bir durulayalım. Evet. En son bulaşık makinesini temizlemiştim biliyorsunuz. Ondan sonra ortalıktan kayboldum. Şu anda ezan okunuyor. İkindi ezanı bu. Vallahi zamanın hızına yetişemiyorum gerçekten. Sadece ben miyim böyle? Koştur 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 koştur. Hep bir şeyleri yetiştirme. Hep bir şeylere yetişme çabası. Kemal dün evdeydi. Diyor ki sen hep böyle misin? Hafta içi normalde pek evde durmuyor ya. Geç geldiği zamanlar geç gidiyor. Öğleden sonra çok evde durmuyor. Dün sadece evdeydi. Bulaşık makinesini temizledim. Arkadaşım kahveye çağırmıştı. Oraya gittim. 1,5-2 saat kadar oturdum. Saat 3.30 yaptık. Şimdi bir markete uğrayacağım. Sebze alışverişi yapmam lazım. Aslında Kemal akşam çıkarız dedi ama onunla başka şeyler alırız artık. Yolumuz üzeri markete uğrayalım. Sebzelerimizi alıp eve geçelim. Daha yemek yapacağım. <laughs> Yemeğim de yok. Öyle. Yani hava bulutlu gibiydi bugün biraz. Serin diye şunu giydim üstüme çıktım. Aslında bu da çok kalın değil ama hava o kadar ılık ki. Yani böyle nasıl söyleyeyim, Nisan Mayıs ayındayız sanki. O kadar güzel, o kadar sıcak. Şu anda terledim. Urfa'ya ne olmuş öyle ya, gördünüz mü? Rabbim beterinden korusun gerçekten. Sürekli bir sıkıntı yani. Sürekli. Rabbim beterinden korusun.
Saçlarımı kestirdim, dün boyattım, kuafördeydim. Eve gittiğim zaman detaylı gösteririm. Biraz daha açtık tonunu. Ya diğer aya, yani ya Nisan'a ya da Mayıs'a artık tekrar eski sarışın Esma'ya döneceğim. <laughs> Çocuklar, Orhan sürekli baskı yapıyor. Kemal sürekli baskı yapıyor. Yani sarı saça dönmem konusunda. Baskılara dayanamıyorum artık. Birazcık yumuşattık. Öbür aya da hani açıcıya gerek kalmadan açalım, boyayla açalım dedik. Az yıpransın. İşte bakacağız. Öbür aya tamamen açılabilirse tamamen açacağız. Yoksa artık Mayıs'a kalacak. Bizim ev şurada ama, yani bu yolun ilerisinde ama Roka'dan alıyordum yeşilliğimi hep. Bu sefer şurada bir market var, oradan alacağız. Önce bir ekmek alalım. Ekmeğimi aldım. Şu Tiyum'a gidiyoruz şimdi. Buranın sebzeleri çok güzel. Tazecik, yeşillikleri de öyle. Roka'da her zaman taze yeşillik bulamıyorsunuz. Kabak alasım var. Kabak tatlısı istiyor ne zamandır canım ama hiç güzel kabak bulamıyorum. Hep rengi açık sarı, böyle koyu sarı bir kabak yok. Evet. İşte geldik. Evet, bunlar birazcık dursun. Hep sebze. Yemeklik doğru düzgün bir şey alamadım. Sadece patlıcan alabildim. Kabak alacaktım. Çok büyüktü. Biraz da dolaptan da yemek istedim açıkçası. Bitireyim yaz gelmeden onları da yavaş yavaş. Bamya ile fasulye var. Onlardan yaparım bir şeyler. Hemen ellerimi yıkadım geldim. Şimdi diplerimi gün ışığında gördünüz zaten. Normal ışıkta da bu şekilde. Artık bir boyaya daha tamamen sararır. Aslında bu hali bile güzel yani. Biraz daha yumuşak en azından. Diğeri tamamen sarı olduğu zaman biraz daha soğuk bir görüntü oluyor ya. Bu biraz daha sıcak, yani yumuşak bir görüntüsü var. Evet, boyu da şu şekilde. Ben arkadaşa giderken hemen duş aldım. Saçlarımı hızlıca kuruttum, çıktım düzleştirmeden. Fönlü olmadığı için, düzleştirici olmadığı için biraz düzgün görünmüyor ama boyu bu şekilde şey değil. Yani çok kısaltmadı aslında. Ben biraz daha kısa istemiştim yani şuralarımda falan. Bir önceki kestirdiğim boyutlarda istemiştim ama buraya tekrar boyaya gideceğim. O zaman biraz daha kısaltalım. Sadece kırıklarını alalım dedi. Öyle yaptı, bakalım. Kıyma çıkarmıştım. Onu hemen şöyle yuvarlayalım. Sulu köfte yapacağım. Yoğurt çorbası yapacağım. Belki makarna yaparım. Bilmiyorum. Belki erişte yaparım. Önce şu ana yemeğimizi, çorbamızı halledelim. Hemen şöyle yoğurt çorbamı yapayım.
Haşlanmış yeşil mercimeğim vardı. Onu da ilave ettim. Ocağa alıyorum. Çorbam kaynadığına göre artık köftelerimi yuvarlayabilirim. Böyle kıyması az, bulguru çok bir köfte harcı hazırladım. Sarımsak, soğan, baharatlar, yumurta. Birazcık cıvık oldu ama şimdi bu da yap yap bitmez. 40'ta yılda bir arkadaşa gittim kahve içmeye. Yemeğim aksadı bakın. Bu saate kaldı. Önceden planlı bir şey değildi. Planlı bir şey olsaydı ben sabahtan hazırlardım yemeğimi. Öyle çağırınca ben de gittim. Ona da ihtiyacımız var gerçekten. Hani bir iki insanla sohbet etmeye de ihtiyacımız var. Benim çok ihtiyacım oluyor şahsen. İyi oldu, iyi. Kemal'den birkaç bir şey istedim. O da gelirken getirir. Akşam yine çıkarız. Yine alacaklarım var. Onları da alırım. Olmazsa hepsini toplu gösteririm. Toplu yerleştiririm. Sebzelere bir şey olmaz. Şimdilik dışarıda dursunlar. Hepsini toplu göstereyim size. Havucumu, patatesimi kavurdum. Salçamı kavurdum. Köftelerimi ilave edeyim. Çabucak pişiyor zaten.
Hı?
Evet, yemeğim pişti. Üzerine de maydanoz doğradım. Kemal de ben salatayı yaparım dedi, sağ olsun. O da salatayı yapıyor. Şöyle maydanozla dereotu almıştım. Bunları açtık artık. Açtım içinde yerleştirdim. Bunları göstermeme gerek yok. Diğerlerini de akşam artık gösteririm. Evet, bu ayki alışverişimizin bir kısmı burada. Daha birçok eksiğimiz var tabii ki ama sırf şurası 1000 lira tuttu. Detaylı bir şekilde göstereyim. Şunu Tarım Kredi'den aldım. Bu 135 liraydı. Geçen ay da almıştım. Sevdim. Hiçbir sıkıntı yok. Kızartması falan gayet güzel oluyor. O yüzden bu ay tekrar aldım. Geçen ayki 1,5-2 litreye yakın var. Yetmez tabii ki. Tekrar bir 5 litrelik daha aldım. Bu 135 lira. Fiyatı gayet uygun. Kemal'e sipariş verdim demiştim. İş yerinden o biraz alışveriş yaptı. Tuvalet kağıdı, havlu kağıtlar, şu bingo, yumuşatıcı şampuanlar, kola, süt, yumurta oradan. Kemal'in yaptığı alışveriş 500 lira tutmuş. Sonra biliyorsunuz ben sebze alışverişi yapmıştım burada.
Onları da göstereceğim birazdan. Dışarı çıkıp geldik. Dışarı çıktığımızda da şeye uğradım. BİM'e uğradım. Tarım krediye uğradım. Aslında bunun içerisinde daha çok eksiğimiz var. Bakliyat yok, et yok, tavuk yok. Ne bileyim işte tereyağı almadım mesela. Tereyağı alacağım diye çıktım. Almadım. Kaşar almadım. Kemal bir de şunu almıştı kantinden. Pınar'ın süzme peynirini. İşte süt, kola, şampuan, yumuşatıcı, havlu kağıtla tuvalet kağıdı yumurtayla beraber 500 lira tuttu. Benim manav alışverişim 150 lira tutmuştu. Akşam çıktığımızda tekrar 250 lira harcadık. Toplamında 950-1000 lira kadar tuttu. Şöyle kahve aldım burada. Sucuk var. Kabartma tozum, vanilyam yoktu. Onlardan aldım. Karabiberim bitmişti. İşte çocuklara burcu cubur bir şeyler aldık. Yine tabii ki ışığımız yetersiz. Sebzelerimi yerleştireceğim. Onları da göstereyim yerleştirmeden. Şöyle 1,5 kilo domates almışım. 26 lira tutmuş. Havuç aldım. 900 gram. 1 kilo bile değil. 12 lira. Sonra maydanozu ve dereotunu göstermiştim. Salatalık. 1 kilo salatalık almışım. 27 lira. Turp aldım. 8 lira. Patlıcanım 1 kilo 30 lira, 31 lira tutmuş. Manav alışverişim 150 lira tutmuş. Öyle vallahi dediğim gibi işte içerisinde asıl ana malzemeler yok. İşte kahvaltı tereyağım yok, kaşarım yok. Onun dışında bakliyatım yok. İşte et, tavuğu o tür şeyleri yok. Sadece bunlar 1000 lira tuttu. Şimdi çayımı demledim. O kaynıyor. Ben de çok yoruldum. Belim de ağrıyor. Bugün çok ayakta kaldım herhalde. Şunları bir yerleştireyim. Sonra işte şu dolap alışverişimiz, sebze alışverişimizi de beraber yerleştirelim. Almışım. Evet, seni dinliyorum Ceylin. Ceylin poğaça istiyor. Ben de dedim ki vallahi ben bugün çok yoruldum. Yapamayabilirim. Salatalıklar çok güzel.
Burayı da böyle yerleştirdim. Evet, güzel oldu. Burada da yağmur başladı. Yavaştan. Yarın da yağmurlu gösteriyor bakalım. Bu arada ben Şanlıurfa'nın durumunun bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum gerçekten. Hani duydum ama bu kadar kötü olduğunu haberler izleyince gördüm. Allah oradakilerin de yardımcısı olsun. Ne diyelim valla, başımızdan felaket eksik olmuyor. Allah vatanımızı korusun. Hepimizin yardımcısı olsun. Şu şarj aletini şuradan alayım. Evet, Ceylin poğaça istemişti biliyorsunuz ama şimdi okuldan mesaj gönderdiler. Bugün bu arada günleri söylemedim ben herhalde. Bugün günlerden çarşamba. Bu videoyu bugün edit yapabilir miyim bilmiyorum. Şu anda saat geç oldu bayağı. 11'e geliyor. Bugün yapamam, yarın yaparım. Ya yarın akşam yayınlarım videoyu ya da cuma günü yayınlarım. Cuma günü okulda kermes gibi bir şey yapacaklarmış. Pi sayısıyla alakalı bir kutlama yapacaklarmış. Piknik olacakmış. Yine evden bir şeyler yapıp götüreceğiz. O yüzden bugün poğaça yapmayacağım. Yarın yaparım diye. Yani yarın artık poğaça mı yaparım, başka bir şey mi yaparım bilmiyorum. Bize ne düşer onu da bilmiyorum. Yarın belli olur. Ona göre bir şeyler yaparız. Cuma günü okulda piknik var. Cumartesi de Allah'tan herhangi bir sıkıntı olmasa misafirim olacak. Yine Cuma günden bir video başlatırım artık onda. İşte hafta sonu mu yüklerim yoksa pazartesi mi yüklerim tekrar bilmiyorum. Ben artık sizlere veda ediyorum burada. Umarım sıkılmamışsınızdır. Keyifle izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.